Hır çok yakında tabii de.
Selim. Seni kaybetmekten o kadar çok korktum ki.
Biz aslında birbirimizi incitmekten korkmalıyız Aslı.
Selim, ben seni incitmek istemedim.
Bundan eminim. Benden kaçtığını fark etmedim mi sanıyorsun? Aslı bak. Senin bir derdin var. İçini kemiriyor. Ve sen sustukça daha da içine kapanıyorsun. Bak söyle, eğer benimle ilgiliyse ben değişirim. Yok değilse bırak derdinle dertleneyim.
Selim, ben zor bir dönemden geçiyorum.
Zor derken
Ben tedavi görüyorum.
ne tedavisi? Aslı korkutma beni.
Yok yani telaşlanacağım bir durum yok. Benimle ilgili başka bir şey. Eğer tedavim olumlu sonuçlanmazsa
Evet, olumlu sonuçlanmazsa söylesene Aslı, neyin var?
bu bizim ilişkimizin geleceğini belirleyecek.
Aslı, burası belirleyecek. Ama sen yine de söyle.
Selim, benim çocuğum olmayacak. Yani olmayabilir. Bu durumda sen de hiçbir zaman baba olamayacaksın.
Ben seni koşulsuz sevdim.
Biliyorum. Buna gerçekten kalpten inanıyorum. Ama sen çocukları o kadar çok seviyorsun ki.
Evet.
Evet. Ya sen bir çocuk gördüğünde gözlerinin içi gülüyor. Ya ben seni bundan mahrum edemem ki.
İyi de Aslı buna karar verecek olan biz değiliz ki. Sen her şartta benim başımın tacısın.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Sen bana derdini açsan da açmasan da ben zaten sana bunları söylemek için gelmiştim buraya.
Nasıl yani?
Kendi kendime dedim ki ben Aslı'yı koşulsuz seviyorum. Sonucu ne olursa olsun razıyım. Kalbimi avucuna bırakacağım. Kararı o versin. Aslı Öztürk. Benimle evlenir misin?
<laughs> Evet.